Hayır dinlemeyeceksen bu adamı niye yoruyorsun?
Bilmiyorum kardeşim de bir Burak'la anlaşamıyoruz ya. Türkçe konuşmayı
Ya Allah aşkına
<laughs>
bilmiyor.
benimle anlaşamıyorum Özgür. Allah aşkına ya.
Türkçe konuşamıyor arkadaşım. Türkçe eğitimi zayıf.
Aa neler diyor.
Maraşlı olunca böyle oluyor işte. İç Anadolu'yla Maraşlı anlaşamıyor.
Sen adamı mark atsana abi.
Benim evimdeler.
Kendi evindeler mi?
Nice.
Bitirme onu. Başka yere pozisyon al.
Yok yok. 3 kişiler.
Tamam geliyoruz. Oğlum ne ara gittin Özgür? Haber de vermiyorsun ya.
Hangi evde acaba? Bomba atayım.
Büyük evde var.
Yokmuş.
Var. Büyük evde var.
Canı yok.
Benim tarafta var.
Uzaktan sıkıyor biri.
Helal kilim geldi.
Bendeki geldi.
Abi orada kaldıramazdım o yüzden.
Aynen aynen. Doğru diyorsun. Oğlum adama vektörle bir koydum.
Evet evet iyi de.
Ama 19 mermim var ya. Yok.
Ana benim hiç kitim yokmuş.
Bende var, ben sana atarım. Vektörün uzatılmışını görürseniz haber çektim var abi.
Önümde sıkan biri var. Neredesin oğlum?
Burak abi Özgür abi uzatılmış işaretledim. Yerim yok alamadım.
Uzatılmış mıydı?
Aynen abi. Markamız var mı?
Şu kayanın arkasında biri var. Biri de önümüzde hemen sağda. Kayaların orada. Bak burada.
Burada da var.
Bir kişi.
Gördüm.
Sağa geçti biri. Oha. HS'li o. HS'li ben düştüm.
Kitim bandaj sisim yok Özgür abi.
Özgür'e gideceğim.
Kaçtayım ben, safe'im. Adam HS'li bu arada. Aslında yok ki korkuyorum.
Nate geldi.
Hala mavide bir var.
Abi
Özgür gelsene şuradan oynayalım ya.
Geleceğim dur.
Lan oğlum bak kar 98'li misin nesin? Senin
Nerede bu ya? Ben bunu göremiyorum kanka.
o sağdan oynamanız lazım aslında da. Siz niye solla geldiniz?
Ben açamam şu an. Abi bir güncel marka atar mısınız?
Şurada bir tane şunun arkasından geçti. Turuncu.
Koşuyor.
O da oraya düştü.
Arkaya doğru koş.
Oyna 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 oyna.
İlerleyelim mi?
Mavinin az sağında düştü. Beyaz ağaç.
Biri de full
Turuncuya bir bomba. Turuncuya bomba.
Bombam yok. Hiçbir şeyim yok.
çektim.
At hadi.
Bak.
O da nak.
Helal. Tutun lan, ölüyorum.
Helal.
Tutun.
Araç.
La bu kim oğlum?
Ona.
<laughs>
Lan ben de diyorum niye eziyor bizimkiler?
Tekrar tekrar.
Tutun atladı.
Yattı yattı yattı. Orada.
Lan,
Abi baygınım.
Bisiklet geldi, bisiklet.
Adam bisikletteyken şey sıkabiliyor mu lan pompalı?
lan
Evet, shotgun atar.
bir bitmediniz lan. Ulan diyorum habire birilerini vuruyor. Gene bisikletle geldi başka birini vurdu.
Oğlum. Aha. Gelmez gelmez o sana.
Bisikletli geldi. Benim arkamda.
Deyim ben.
Arkamda bir yerde.
Aha Burak. Aha sağda sağda Burak kanka.
Nerede?
Lan Özgür gördüm. İleride şeyin arkasında.
Nerede abi? Neyin arkasında?
Önünde bak.
Abi marklayamıyorum.
Önündeki taşta.
Şu an nasıl marklayayım? Kayanın oradaydı.
Hah bak. Hah oradaki kayanın oradaydı.
Şurada bir yerde. Oğlum bir bitmediler. Vuruyorum gel öbürü geliyor ya. Mete bana da gel be hayrına.
Geleceğim reis.
Görmüyordur inşallah sen oradan.
Şu aradan göremez abi. Görürse ben şu an Alt F4 yapıp yönetici masasından sildim yani oyunu. Geldi.
Ha, sağda sağda sesi geldi. Mavinin oralara bakın.
Yine bayılmadı ya. Sokarım ben böyle işe ya.
Vallahi Mirabi'yi vurdum abi şu an.
Bitirme abi bitirme. Biri daha var.
Şuna bak. Dört yardımcı. Herkese sıkıyorum ama dört
Bu son bu seni vuran mıydı Meri abinin ikine baktın mı? Biri daha mı var?
vurduğunuz beni vurandı.
İyi bari.
Asist verdi.
Ya bu bisikletle geldi ya.
Yok pompalıyla ilk vuran bu mu?
Allah'ım.
Anlamadım ki arkadaş. Ulan bir salın yelek bir şey alayım lan.
Oğlum.
Yelek kalmadan anasını satayım.
Nasıl?
Adam yanlışlıkla ezdi bence. Sizce?
Aslı amcaoğlu.
Ne abi?
Arabayla beni yanlışlıkla ezdi bence. Araya daldı öyle.
Olabilir abi.
Hanginizi tarıyorlar?
Nere abi?
Bir canım var.
Al o senin olsun. Düştü.
Bir kişi mi lan bu? Kulübede.
Nerede?
İşaretleyemiyorum. Kulübenin arkası.
Tamam önündeki kulübe diyor. Yo senin önündeki kulübe değil mi abi? Burası değil.
Hı hı.
Benim olduğum yer değil. Tamam.
Orası senin olduğun yer.
Öyle mi?
Arkadaşı ileride. Ee,
Öldüler gel. Helal.
yok abi.
Ama bayıldı o. Alana düştü.
Baygın baygın.
Diğeri alana düştü.
Basabilecek mi?
Basacağım galiba.
Abi 6 saniye sonra vuracak adam.
Aşağıda bisiklet var benim ölümde.
Tamam bastım. Bu bisikleti alamayız ki zaten.
Bisiklet alırım ben de.
Alırsınız niye var ya?
Alan çok uzak değil ya, gözüküyor şu an.
Nerede adam yaşıyor mu hala?
Yok yok.
Yok yok. Burası temiz.
Naka aldım abi de. Bisiklet nerede abi?
Biraz ilerisinde de devam et.
Şeyin içinde ya. Şeyin içindeydi bir tanesi.
Ha bak sağında sağında oğlum, sağında bisiklet.
Çok
Mete.
Nereye oynayalım?
Gel şuradan koşacağız ya mecbur.
Karşı adaya mı geçsek?
Burada da kalırsın. Diğer el tepeden vurursun. Alanı.
Ananın
Oy.
Nereden attı sana?
hiç bilmiyorum.
Sağ tepe. Sol tepe de var. Evler de
Sis durumun nasıl?
Bende bir sis namına bir şey yok. Bomba namına bir şey yok.
Benim de yeleğim yok. Bir tane sisim var.
Yelek bende de yok.
Rina, Rina, Rina. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve buraya gelmen iyi olmadı. Beni de ifşaladın hazır.
Yapacak hiçbir şey yok.
Attım bir şey al.
Neresi sıkıyor?
Oğlum ben daha piklemiyorum. Bana nasıl sıkıyorsun sen ya?
Ben bir sis atayım mı öne? Bir tane sisim var.
Benim hiç sesim yok.
Kayada insan suratı varmış gibi gözüküyordu lan.
Koşabilir miyiz acaba?
Kanka bence şöyle denizden geçseniz. Yani bisiklet.
6
Lütfen
Geçirmez ki kanka
saniye.
şöyle.
çocuk.
Abi bisiklete binemiyoruz. Var mı böyle salaklık?
Kanka bat suya hadi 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 bat suya. Dal lan suya. Seni bir görürsem. Bayağı yedi o yukarıdaki.
Yukarıya oynayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Sağdan çıkalım.
Bence kaya dibinden soldan denizden diğer tarafa çık.
Bir dakika dur.
Sağdan çıkalım mı? Denizden mi oynayalım?
Yo yo sağdan şey atıyor. Kar 98 atıyor.
Mete canı çok gidiyor.
Diyorum.
Bir şey değil mi? Oyunu kazandık Mete, bak da gör.
Alanın tam ortası abi. Köprü boş.
Adam geldi önümde.
Abi, helal.
Son bir.
Son bir.
O bir de üstünüzde o zaman.
Bu yılan nerede acaba? Olabilir abi.
Evet evet orada. Lan şurada nade vardı birinden ya.
Aldım aldım. Abi al al bıraktım. 3 tane. Bakalım bu arkadaş nerede yılanlıyor?
O yukarıda ya. Şeylerin orada. O burada ya.
Ayak ses.
Gördüm.
Desene bir daha.
Evet.
Oy. Canı bir can basıyor.
1 1 vs 1'sin Burak abi. Ben baygınım.
Geldi.
İğrenç bir lootumuz.
İnşallah tepeden kafanı görmüyordur.
Görmez.
Yok görmüyor.
15 saniye kit basıp sağdan ilerleyelim abi. Gel gel abi.
Bak solda.
Hayır kız.
Bu alanda değil mi?
Sen burada kal, ben aşağıda oynuyorum.
Abi alan değiliz ki.
Sen oradan oyna.
Biz bunu...
Sen oradan oyna.
Peki. Anam.
Desene bir daha. Mete düşme be Mete.
Ya öf. Tamam beni sal.
Tamam.
Kayadan Hı?